Herkese iyi günler sevgili arkadaşlar. Ee, Sayın Vekilimiz Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Özgür Karabat'ı nihayetinde üç dört günlük bir yoğun temponun sonunda e, <laughs> boş bulabildik. Aslında boş da bulmadık, yani boş bulduk dersek yanlış olur. E,
Yani boş bulmuş olabilirsiniz de boş bulmak çok zor.
evet.
<laughs>
<laughs> Araya e, sıkıştırdık bir şekilde. Normalde dün çekecektik ama dün yine planlanmayan ekstra durumlar olduğu için bugün erteledik biz de. Bugün de şu anda apar topar e, İstanbul'dasınız sanırım.
Evet, İstanbul'dayız.
Evet, hoş geldiniz. İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir, e, o şekilde yoğun bir trafikten sonra.
Evet.
Evet, siz e, koşturmacı içerisindeyken e, veriler de ardı ardına geldi. E, verilerin her birinin içerisinden farklı şeyler ortaya çıktı. En başta TÜİK, TÜİK'in e, enflasyon rakamlarından başlayalım isterseniz. E, TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre e, şu an on yedi on dört olan tüketici enflasyonu Mayıs'ta yüzde on altı nokta elli dokuz olmuş TÜİK'e göre.
Evet.
ENAG'a göre daha farklı bir rakam var. E, arada üç puanlık gibi bir fark var. Birbirine yakın olan tek şey virgülden sonraki o iki rakam. E, TÜİK'in açıkladığı rakamlar e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Harita üç nokta doksan dört değil mi?
Evet. ENAG'ın açıkladığı üç nokta doksan dört.
Evet. TÜİK'in sonuçta sıfır nokta seksen dokuz var. <laughs> Yakın.
dokuz puanlık <laughs> yaklaşık olarak <laughs> bir fark, o da virgülden sonraki kısmında. Hangisine inanalım? Kendimize mi, ENAG'a mı, TÜİK'e mi?
Yani artık şöyle söyleyeyim. TÜİK ne yazık ki bir manipülasyon kurumu haline geldi. Eskiden gazeteler için söylenirdi. Sa- e, bağımsız halkın sesi falan diye. Sonra sahibinin sesi olan gazeteler oldu. Şimdi iktidarın sesi bir TÜİK var. Oysa bağımsız araştırma kuruluşları bile son derece önemliyken Türkiye'de TÜİK'in e, yaptığı araştırmaların manipüle etmiş olması son derece kötü bir şey. Bunu söyleyeyim. Çünkü o verilere göre ekonomik hayat şekilleniyor. O verilere göre işçilerin aldığı maaşlar şekilleniyor. Asgari ücret şekilleniyor o verilere göre. O verilere göre belki de piyasadaki karar alıcılar dolar böyle olacak diye onların açıkladığı veriye bakarak yatırım yapıyor. Sonra o yanlış verilerden hareket ettikleri için zararlar oluşuyor. Her defasında şunu söylemek isterim ki hastaya M R çekerler. M R'daki sonuca göre de reçete yazarlar. Şimdi TÜİK'in verilerini biz eğer M R olarak kabul edersek vallahi de billahi de yaşayan kimse kalmaz. Bu ülkenin batışının sebeplerinden birisi ne yazık ki TÜİK'in yaptığı açıklamalar. Onu söylemek isterim.
Rakamlar arasında zaten e, hani çok az bir fark yok.
Yani bak,
üç puanlık gibi bir fark var.
Türkiye'deki enflasyonist ortamı hissedebilmek için, bunun yüksek olduğunu söyleyebilmek için TÜİK'in rakamlarına hiç gerek yok.
Pazara giden kadınlara sorsunlar. Temel yaşam malzemeleri, insanların barınabilmek için, yaşayabilmek için, hayatlarını idame edebilmek için ne tüketmeleri gerekiyor? Ekmek tüketmeleri gerekiyor. Peynir tüketmeleri gerekiyor. Zeytin, sebze, meyve tüketmeleri gerekiyor değil mi?
Evet.
Peki bunlardaki fiyatlar bu açıklananlar arasında nasıl? Dağlar kadar fark var. Dağlar kadar fark var. Ya gerçekten enflasyon bu kadar düşük olsa marketlerde bebek mamalarına niye alarm takıyorlar?
Ne yazık ki.
Bu ülke buralara geldi. Ne yazık ki böyle. Bir başka bir şey, TÜİK kendi verileriyle açıklıyor. Yani gençlerin yarıya yakını günde bir kere meyve tüketemiyor, günde bir kere sebze tüketemiyor. Bunlar var. Yani TÜİK'in kendi açıkladığı verilerde var. Yani kendi kendini zaten e, reddeden açıklamalar da var.
Evet.
Niye tüketemiyorlar? Türkiye zaten bir tarım ülkesi ise günde bir kere meyve tüketemeyen, günde bir kere sebze tüketemeyen, salata tüketemeyen gençlerin olduğu ülkede niye yaşıyoruz biz? Madem her şey ucuzsa. Dolayısıyla <clears throat> şunu söylemek isterim ki TÜİK'in verilerine güvenmek son derece yanlıştır. İşte o yüzden mesela asgari ücret rakamları var. Yani asgari ücret rakamlarını buna göre açıklıyorlar ne yazık ki. Ne yazık ki TÜİK'in bu enflasyon rakamlarına göre açıklıyorlar ve çok da haksızlık oluyor bundan dolayı. Onu söylemek lazım. Yani gerçekten böyle olsa e, e, asgari ücret rakamları da daha fazla olması gerekmez miydi? Niye o zaman asgari ücreti daha düşük açıklıyoruz?
Evet, yok.
Yani şunu söylemek isterim. Bir, Nisan ayında <clears throat> hissedilsin diyorum. Nisan ayında insanlar temel yaşam malzemelerini kaç paraya alıyorlardı? Mayıs'ta kaç alıyorlar? Yani bunun arasındaki fark, enflasyon farkı bu mu?
Yani TÜİK'e göre
Yani değil mi?
vatandaş alışveriş yapmayı bilmiyor.
Aynı olsaydı, az önce söyledim, bebek mamalarına bez takılır mıydı, bunu söyledim. Ve buna vatandaşın inanmadığında her bir, her birimizin görmesi lazım. Çünkü vatandaşın aldığı para artık geçinmeye yetmiyor. Geçinmeye müsaade etmiyor. As, as, açlık sınırı, açlık sınırı araştırmaları yapıyor sendikalar, açıklıyorlar bağımsız kuruluşlar. Açlık sınırı artık asgari ücrete tur bindirmiş durumda. Niye? Açlık sınırı neye göre açıklanıyor? Bir aile var, dört kişilik, bunları, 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 bunları tüketmek zorunda ve bunların maliyeti bu.
Ve burada da lükse kaçılmıyor.
E, enflasyon düşük ise eğer bunlar nasıl asgari ücrete tur bindiriyor? Nasıl?
Aslında iki bin sekiz yüz lira, yok sekiz bin lira.
Nasıl tur bindiriyor? Yani o yüzden bu açıklanan rakamla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani şöyle, hava durumu verirler. Diyarbakır'da sıcaklık kırk derece, gölgede otuz derece diye. <laughs> Tabii hissedilen sıcaklık.
Evet.
Hissedilen enflasyon diye bir kavram getirmek <laughs> zorundayız.
<laughs>
Hissedilen enflasyon son derece fazla. Onu söylemem lazım.
Evet, ne yazık ki hani ağlanacak halime gülür, e, halimize güleriz durum oldu ama gerçekten TÜİK'in açıkladığı rakamlarla hissedilen enflasyon rakamları arasında ciddi bir e, fark var. E, bunu da artık e, her açıklamada, her rakamda görmeye başladık. Ki bunu artık bu sefer ne kadar sınırı aşabilecekler diye bekler olduk. E, bir diğer taraftan yine TÜİK'in açıkladığı e, enflasyon rakamlarının haricinde açıklanan rakamlar içerisinde farklı bir konu var e, Sayın Karabat. Burada da e, nüfus artışıyla alakalı.
Evet.
Geçtiğimiz yıl Türkiye nüfusuyla bu yılki Türkiye nüfusu arasında e, hani ciddi bir düşüş var. Korkutucu denilebilecek şekilde istatistiksel olarak bakan herkesin bu rakamı korkutucu olarak görebileceği bir rakam var. iki yüz on sekiz bin civarı ama yuvarlayalım iki yüz elli bin civarı bir vatandaş grubu ortada yok.
Nereye gitmiş vatandaşlar? Kayıp.
Yani hangi evet,
Değil mi? Vatandaşlar kayıp. Niye? Nerede bu vatandaşlar? iki yüz on sekiz bin kişi nerede? Öncelikle belki izleyenlere bir açıklama yapmakta, kısa bilgi vermekte fayda var. Türkiye nüfus artış hızına bir bakarsak bir düşme eğilimi var. on üç nokta dokuz iken iki bin on dokuz yılında iki bin yirmi yılında beş nokta beşe düşmüş. Yani nüfus artışımız hemen hemen belki de üçte bir oranında, üçte bir oranında azalmış.
yaklaşık olarak.
Ya bu ya çok sık rastlanan bir durum değil. Mesela Türkiye'de ölüm oranlarına bakarsak yüzde beşlerde beş nokta iki, beş nokta iki, beş nokta üç, beş nokta iki böyle gidiyor. Ya Türkiye'deki nüfus hareketliliğinin kendine göre bir istatistiği var. Şimdi bu fark ne diye sormak lazım birincisi. Bunun sebebi ne diye araştırmak lazım. Türkiye'de e, önceki yıla göre Türkiye nüfusu dört yüz elli dokuz bin artmış. Yine doğum rakamlarına bakarsak orada da bir azalma var. Yıllar itibariyle. Son beş yılda bakarsak hemen hemen iki yüz bin civarında bir fark var.
Evet.
Ee, doğum rakamlarına bakarsak bir milyon yüz otuz binlerde. Ama şimdi arada kayıp olan bu matematikten baktığımızda hani ölüm rakamları falan ölüm istatistiğine göre de bakarsak bir iki yüz on sekiz bin ama iki yüz elli bin civarında bir vatandaş var. Nereye gitti bu vatandaşlar?
Artış, bir önceki yıla göre artış.
Tabii. Yani şöyle dört yüz elli dokuz bin artmış. Türkiye'nin nüfusu dört yüz elli dokuz bin artmış. Daha fazla artması gerekirdi. Artmamış. Bunu ne, ne engellemiş? Şimdi şöyle düşünüyorum. Ne engelleyebilir? Basit mantıkla doğum ile ölüm arasındaki farktır nüfus artışı. Doğanlar ve ölenler. Şimdi artık küresel sistemi düşünürsek, dünya üzerindeki coğrafi hareketleri düşünürsek buna göç etkisini de ekleyebiliriz. Artı göç ve eksi göç etkisini de ekleyebiliriz. O zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yani normal hayatın akışının aksine bir iki yüz on sekiz bin rakam var dedik ya.
Evet.
Ya ölenler var ki ölüm rakamlarını henüz açıklamadılar. Normalin aksinde ölenler var. Covid'in etkisi var.
iki yüz on sekiz bin civarında ki Covid ile ilgili ölen rakamları henüz bunun dörtte biri civarında.
Yaklaşık olarak dörtte bir, beşte bir gibi bir orana denk geliyor.
Evet. Ya da bir beyin göçü var. Hangisi diye soruyorum. Bir, Covid sebebiyle ölenleri doğru açıklamıyorsunuz. İki, bu ülkeden gençler ağırlıklı olmak üzere büyük bir göç var. İki durumda problemlidir.
Kesinlikle.
Eğer göç varsa ve insanlar gidiyorsa, insanlar neden bu ülkeden kaçıyorlar?
İşsizlik, açlık, ümitsizlik, yani tonlarca sebep sayabiliriz.
Neden kaçıyorlar? Ağırlıklı gidenler kimler? Üniversiteyi bitirmiş gençler mi? O zaman bizim bir beyin göçü yaşıyoruz. Bu ciddi sorgulanması lazım. İki, vahimdir. Covid'den ölenler bu kadar bu kadar diye açıklıyorlar ya. Hadi şimdi buna cevap verin. Bu rakamın farkı ne? Burada Covid'den ölenlerin etkisi ne? Çünkü Türkiye'nin ölüm oranı, Türkiye'de ölenlerin oranı çok fazla değişmiyor. beş nokta iki, beş nokta üç, beş nokta üç, hadi, hadi olsun beş nokta bir, hadi olsun beş nokta dört.
Evet.
Ama bunun bir istatistiği var. Yıllar itibariyle oluşmuş. Şimdi bu kadar ölen nerede diye soruyorum.
Yani çünkü genç nüfusuyla övünen bir ülkeyiz.
Tabii. İki durumda sorunlu. Covid'den ölenleri gerçek olarak açıklamıyorlar. Türkiye'deki göç rakamlarını gerçek olarak açıklamıyorlar. Bunu söylemek isterim. Bir başka rakam şu. Türkiye'de doğum oranlarının azaldığından bahsettim size. Doğum oranları azalıyor. Ve iki bin on beş yılı ile iki bin yirmi arasında baktığımda yaklaşık iki yüz bin civarında bir fark var. Doğanlar arasında. Niye doğum oranı azalıyor? Evlilik oranları mı azaldı? Ya da vatandaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya üç de yetmez dört tane. Vallahi de billahi de Tayyip Erdoğan'ı hiç dinlemiyorlar.
Çünkü kendilerine zor bakıyor insanlar.
<laughs> üç de yetmez dört tane demiyor mu?
Evet.
Ama doğum oranları düşüyor. Bu başlı başına bir konu zaten. Doğum oranları düşüyor çünkü insanlar ekonomik olarak krizde ne evlenebiliyorlar ne de yeni çocuk sahibi olabiliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu görmesi lazım. Bunu çok net bir şekilde görmesi lazım diye düşünüyorum.
Vekilim siz de söylediniz. E, bebek mamalarının alarm takılarak korunduğu ya da çip takıldığı bir ülkede hangi çift neye güvenerek çocuk yapabilir ya da e, hangi insanlar böyle evlilik kurumunu inşa edip bunu ayakta tutabileceklerini düşünebilir?
Evet.
Yani bütün sorunlar birbiriyle iç içe geçmiş durumda, bir kaos gibi e, bir durum söz konusu ne yazık ki. Özellikle o iki yüz elli
Buradan rakamlara baksın. üçte yetmez dört tane diyor ya. Vatandaş üçü bırakmış, ikiyi de bırakmış, birde kalmış.
Evet. Bir de hiç evlenemeyenler de var. Yani ekonomik
Evet. Artık hiç evlenemeyenler var, evet. Yani çeyizlik dizemeyenler var.
Yani bugün bir düğün masrafları ortada. Yani pandemi yüzünden fazla kişi çağrılmayınca
Ya düğünü yaparız da, düğünü yaparız da düğünden sonra evin kirasını nasıl öderiz? Elektrik faturasını nasıl öderiz? Doğalgazı, suyu nasıl öderiz? Ve hele bir de bebek olursa onlara da alarm takmışlar, nasıl alırız?
önceden düğünlerde gelecek altın hesabı yapılıyordu. Şimdi düğüne gelecek insanların sayısında da kota var. <laughs> Doğal olarak o maliyetin de çıkacağı kadar.
Eskiden bebelere balon diyorlardı, hatırlıyor musun? Bebelere balon diye reklam olurdu.
Evet.
Şimdi bebeklere ne mama var ne de bez var.
Evet. Hepsi
Eskiden balonla <laughs> olmuyor o işler yani. A K P iktidarının ekonomisi bir balon halinde patlamak üzere.
Evet, bir sonraki rakamları bekleyeceğiz o zaman. Şimdi sırada Merkez Bankası var. Bakalım Merkez Bankası e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözünü dinleyip e, faiz indirimi konusunda bir hareket yapacak mı ki? Ekonomistler o sırada e, hani yandı gülüm keten helva e, diye yaklaşıyorlar. Ama e, faiz indirimi gelmezse e, belki pas geçebilir. E, doların zaten hiçbir rakamı e, umursamadığı ortada, hiçbir rakama inanmadığı ortada. sekiz yüzlerde gidiyor.
Dolar sekiz nokta yetmiş. Enflasyon tahminleri doğru ise dolar niye bu kadar hızlı artıyor?
Evet, yani,
Demek ki enflasyon rakamları da yanlış.
yani doları inandıramıyorlar.
Evet. Açlık sınırı da belli. Dolar dolar inanmıyor ki enflasyon rakamına. Kendini frenlesin.
Arayı öyle bir açtı ki sesi duymuyor artık o da.
Aynen. Yakalayana aşk olsun.
Evet. Peki vekilim, e, sıkışık temponuzda bize vakit, vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. E, bir başka programda umarım daha güzel şeyleri konuşuruz diyeceğiz ama bakalım e, günler bize neleri getirecek.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Size kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.